Ozan nerede? Üst kattaydı az önce.
Ne haber gebelik? Ay sen beni sevmiyorsun ama tanırsan vallahi seversin. Şş, bana bak. Sende kesin bu patronun hakkında kirli çamaşırlar vardır. Benim koza ihtiyacım var. Bana bak. Bana yanaş. Vallahi seni şu sekreterlikten de kurtarırım ha.
Şaşırdınız herhalde Müjgan Hanım. Allah Allah.
Ay benim gerçekten bir koza ihtiyacım var ama. Yoksa bu Sitare benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynar. Hem de öldürmez. Dişlerini geçirir bir kenara atar can çekişerek ölmemi bekler vallahi.
Zeynep'i buldun mu?
Ne oluyor? Kim ajite etti seni bu kadar?
Bugün mekanda o kadar bekleyince tek başıma. Sonra üzerine Doruk'un kibirli tavırları falan ben tutamadım kendimi. Her şeyi mahvettim.
Tamam, sakin ol biraz. Panik atak mı geçiriyorsun? Ay sen alışamadın mı hala Zeynep'in triplerine, anlamıyorum ki. Ne olacak ya, herkes seni mi sevsin istiyorsun? Seninle mi ilgilensin istiyorsun?
Zeynep yüzünden mi? Vallahi durgun murgun dedik ama kız yaman çıktı. Gen meselesi tabii. Her şeyi de babasına çekmemiş. Annesinden de bir şeyler almış.
Ajansın ortasında kavga ediyorsunuz yani ergenler gibi. Bravo, bravo.
Kavga mı? Öyle mi dedi Ozan? Demek ki hayatında hiç kavga görmemiş. Fenomen beyimiz geldi öyle kendi kendine bağırdı, çağırdı. Üstüme yürüdü. Olan bu. Eğer gerçekten kavga etseydik şu an böyle karşımda ayakta duramazdı.
Bana bak.
Sakin. Dolduruşa gelme.
Bu gösteriler Zeynep'i kırdığı içinse onu da yemiyorum yani söyleyeyim. Bu ajansın duvarlar arasında biz bizeyiz. Öyle Zeynep'e gönlümü kaptırdım oyunlarına hiç gerek yok. Ha, belki de bunu esas sevgilisine sorması gerekiyordur. Tabii o taraflarda, o cephede bir şey değiştiyse bilemem.
Ozan'ın hayatında Zeynep'ten başka hiç kimse yok. Bundan emin olabilirsin. Sürekli bu mevzuyu açıp durma artık. Ozan'ı da yıpratıyorsun.
Peki. Öyle olsun bakalım.
Sen bizi mi dinliyordun?
Aa, ne münasebet şekerim. Ajansın orta yerinde konuşuyorsunuz. Ben de merdivenlerden çıkıyordum, duydum.
Gizli saklı bir durum mu var? Hayır yani Doruk az önce Ozan'ın esas sevgilisi derken neyi ima etti? Kimi kastetti? Gerçekten Ozan'ın başka bir sevgilisi mi var? Peki Zeynep'in bundan haberi var mı?
Bir saniyeye kaç tane soru sığdırabilirim denemesi mi yapıyorsun Müj?
Tatlım sorular çok olabilir ama cevabı bir tane.
Çok iyi anlıyorum seni. Bana karşı kullanabileceğin bir koz arıyorsun ama Ozan'dan ekmek çıkmaz. Boşuna uğraşma. Sapla samanı birbirine karıştırma.
Ay yalnız ne olur bana sapla samanla gelme şekerim. Babamla Bursa'daki günlerimiz geliyor aklıma. Tüylerim diken diken oluyor. Bu kadar dikenlerini çıkardığına göre kesin biri var. Ay yoksa Mine'nin karnındaki bebek. Ay yok. Ozan'ın tipi değil, tanıdım ben o sümsüyü. Ama kesin biri var. Elbet bulurum.
Benim hemen şu konuyu kapatmam lazım. Böyle temcit pilavı gibi ısıtıp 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 karşımıza çıkarıyor.
Kendinden başka suçlayacak hiç kimsen kalmadı Ozan Efendi. Ya da kendinden başka kimsen kalmadı. Evet, bu daha doğru oldu. Aptal herif. Aptal. Baban da hep böyle derdi küçükken. Aptal. Ulan senden bir olmaz derdi. Hiç mi kafan çalışmıyor derdi. Haklıymış ulan adam. Sen hiçbir işe yaramazsın derdi. Haklıymış lan adam. Adam haklıymış lan. Hiç olmaz senden. Hiç olmaz senden. Zaten olmaz. Gerizekalı.
Pekala, pekala. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Kimle konuşuyordun?
Önemli değil. Sen topladın mı kendini?
En iyi sen topluyorsun. Biliyorsun.
Ben topluyorum seni en iyi. Değil mi? Ya senin aklın neredeydi? Herkesin içinde Doruk'la öyle kavga ederken öyle ergen ergen. Neredeydi aklın? Sen gerçekten narsistsin. Herkes seni istesin. Dünya senin etrafında dönsün. Öyle değil mi? Zeynep de seni istesin ama Sitare de orada olsun. Hep sen, hep sen, hep al, hep al.
Tamam, kızma bu kadar.
Kızmayayım mı? Zeynep'le geçirdiğin o geceyi unutur muyum zannediyorsun? Seni affeder miyim zannediyorsun? Sen o gece her şeyi değiştirdin Ozan. Her şeyi. Zeynep'i kirlettiğin yetmiyormuş gibi. Kızcağızı, sonra beni o yaptığın şeyin sorumlusu ilan ettin. Kendi aciz kafanda.
Kinlenmişsin sen yine.
Evet, sana karşı kindarım. Bundan emin olabilirsin. Bizi ajans birbirimize bağlıyor. Zeynep birbirimize bağlıyor. Bunun dışında benden hiçbir şey bekleme. Çok ciddiyim.
Tamam ya, bu kadar yükselmene gerek yok bence.
O pis sırıtışı da sil yüzünden. Sana tahammül ediyorum. Sadece tahammül ediyorum. Ama tahammülün de bir sınırı var. Unutma.
İyi. Okey. Ben senin tahammülünü daha fazla zorlamayayım o zaman.
Öbür tarafta dünya yanıyor. Ben burada bunların erkek egolarıyla uğraşıyorum.